3 boyutlu yazıcılar ya artık çok sıradanlaştı bak hangi videoya girsen 3 boyutlu yazıcıyla şunu yaptım bunu yaptım diye şeyler görüyorsun ve ben de şu zamana kadar baya bir inceledim alın size en küçüğü alın size en popüleri. ama bunları boş verin arkadaşlar artık yeni bir çağ giriyor. Bakın bambul App isimli bir firma öyle bir 3 boyutlu yazıcı yaptı ki ben görünce gözlerime inanamadım 3 boyutlu yazıcılardan zerre anlamasanız bile nasıl kullanılacağını bilmeseniz bile aklınıza gelebilecek neredeyse her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar tek yapmanız gereken internet internetteki sitesine girip buradan herhangi bir şey beğenip bunu alıp yazıcıya yollamak. Sonrasında tüm her şeyi yazıcı sizin yerinize hallediyor. Hiçbir ayar, hiçbir işlem yapmanıza gerek kalmadan bunu yapıp al kardeşim diyor. Tamam biraz abartıyor olabilirim ama gerçekten de buna yakın bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. O zaman sizi daha fazla meraklandırmadan Alın size yazıcımız. Abi niye gerçeğini göstermiyorsun diyorsanız. Çünkü dayanamadım cihazın kutusunu aylar öncesinde açtım ama hiç problem yok. Sizi o kadar çok seviyorum ki. Sizin için zamanı geriye sardırıp geçmişe gidip kutu açılımını tekrardan yapacağım. O zaman şöyle enerjimi topluyorum arkadaşlar. Geçmişe gideceğiz. 3, 2, 1. Ve zamanda geçmişe geldik. Belli oluyor mu? Baya gençleştim ya. Bu kadar mı fark eder? Cihazın kutusu da devasa bu arada. Genellikle böyle kutuları açmakta baya bir zorlanıyorum arkadaşlar ama bir şekilde maket bıçağıyla sağdan soldan dalacağım. Kapağı açtık. Şimdi ayakta devam edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde kullanım kılavuzumuz karşılıyor. Bu olmadan cihazı kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında yazıcımızın en önemli parçalarından birisi bed plate'imiz çıkıyor. Ne denir buna? Yatak mı denir? Öyle bir şey. Yazdırılan şeyler bunu üzerinde duracak. Bu arada malzeme kalitesi falan bayağı bir güzel. Hemen buradaki kutuyu geçelim. Ben bir de combo paketini satın aldığım için içerisinden renkli yazdırmamıza olanak sağlayan bu aparatları da çıkıyor. İki ayrı köpüğe koymuşlar arkadaşlar. Bunu da çıkarıyorum hemen. Ve son olarak tabii ki de yazıcımızın kendisi çıkıyor. Bunu da şöyle tutup bir kenara alacağım. Ağırmış ha. Son olarak yazıcımızın gövdesi var burada. Şöyle getiriyorum. Oradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama baya spor yapıyor gibiyim şu anda. Yine de gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi pakette sahip 3 boyutlu yazıcı falan olabilir. Her şeyi çok iyi sarmışlar. Çok iyi korumuşlar yani kargo sırasında hasar alması pek de mümkün değil arkadaşlar. Tek beğenmediğim detay kutudan çıkan şu filament oldu. Bu ne abi dalga geçer gibi. Adamlar ufacık bir filament yollamışlar. Muhtemelen sadece bir test baskısı almanız için ama ne bileyim bir tane de olsa yollanabilirdi bence. Çok fazla ayrı ayrı parça olması gözünüzü korkutmasın. Bazen yedek parça yollamışlar. Bazıları kablosu. Zaten oldukça kolay bir kurulumu vardır diye düşünüyorum. Birazdan göreceğiz. Bu da son paketimiz arkadaşlar arkadaşlar. Bunun içerisindeki parçaları da çıkaralım. Bakın ayağımız böyle. Şöyle farklı renk filamentlerimiz için farklı farklı yuvalarımız bulunuyor. Bu da demek oluyor ki 4 farklı filamenti aynı anda takıp 4 farklı renk yazdırabiliyoruz. Bir de içerisinden şöyle güzel hediyeler çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle farklı filament renklerini görebilmeniz için şöyle rengarenk bir şey göndermişler. Gerçekten çok güzel görünüyor ya. Aa iple bağlamışlar biliyoruz. Şıkır şıkır bunu şöyle kolye diye asarsın. İkinci hediyemiz şöyle böyle yazıcı bakım kiti mi desem gerekli olabilecek aksesuarlar parçalar mı desem bilemedim. Baya bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunları kullanacağız. Ve son olarak da benim şansıma böyle bir saat yapma kiti geldi. Bununla yazıcıdan gerçekten de çalışabilen bir saat yapabiliyorsunuz. Normalde parayla satılan bir kit ve bildiğim kadarıyla her yazıcıya değil bazılarının içine hediye olarak koyuyorlar hediye de bana denk geldi. Şimdi ne dedik? Yazıcının kurulumu basit dedik. Gerçekten de öyle. Tek yapmanız gereken bakın şuradaki parçayı alıp yavaş ve açılı bir şekilde aradan geçirip oturtmak diyeceğim. Oturtamadım şu an çok fena karizmam çiziliyor. Tamam oturttum. Ekranı da zaten çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi baya baya yazıcımız hazır gibi görünüyor. Tabi tam anlamıyla bitmedi. Tam anlamıyla bitirebilmek için yazıcımızı diğer parçalarla birlikte sağ tarafa alıyoruz. Şöyle iyice sola yanaşıyoruz ve Elimizi şıklatıyoruz. İşlem bu kadar kolay. <laughs> Galiba zamanım doldu arkadaşlar. Tekrardan geleceğe geldik. Ulan ya keşke biraz daha geçmişte kalsaydım. Yatırım falan yapardım. Neyse. Fark ettiyseniz artık gelecekte olduğumuz için yazıcımızın tipinde bazı değişimler var. Örneğin burası kablo şeklindeydi. Ben buna zincir gibi bir şey yazdırdım arkadaşlar. Yani bir nevi yazıcıdan yazdırdığım parçayla yazıcıyı modifiye ettim. Yan tarafına atıklarını atabilmesi için şöyle güzel bir şey bastım ve aynı zamanda şu EMS dediğimiz filamentlerin takılı olduğu devasa bölümü arka tarafa aldım. Normalde bunu duvara asıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi mecburen bir şeyin üzerine koydum. Öncelikle sizi de hiç bekletmeden küçük bir gemicik modeli basmak istiyorum. Model zaten içinde yüklü. Tek yapmam gereken next deyip istediğim rengi seçmek. Mesela hangi renk basalım? sarı renk basalım bence. Ve şu anda dikkat ettiyseniz tam seçtiğim renkteki filamenti cihazın içerisine doğru getirmeye başlıyor. Kullanılmayan filamenti de çıkarıp tekrardan yerine alıyor arkadaşlar. Normal bir yazıcıyla bu işlemlerin hepsini kendiniz yapmanız lazım. Ama bunda şu anda arkada EMS dediğimiz bölüme 4 tane filament takılı. Ya istediğimiz herhangi bir tanesini seçebiliriz veya bir tane filament azalırsa yazıcı otomatik olarak diğer filamentlere geçiş yapabilir. Şu an bu ilk yaptığı kalibrasyonlar olduğu için birazcık Uzun sürüyor bu arada ama uzun sürmesi bence hiç problem değil çünkü normal bir yazıcı da olsa bunun yaptığı tüm bu işlemleri tek tek sizin yapmanız lazım. Mesela şu anda tabla kalibrasyonu yapıyor yani aşağı yukarı tablanın ne yükseklikte olduğunu anlamaya çalışıyor. Olabilecek en mükemmel ayarı yaptığından iyice emin olmaya çalışıyor arkadaşlar çünkü birazdan göreceksiniz aşırı yüksek bir hızda yazdırıyor. Ve o hızlarda en ufak bir yanlış ayar bile kötü bir baskıya sebep olabilir. Hatta direkt olarak baskı alamayabilirsiniz. Bu arada bitti galiba. Bak şu anda yazdırma işlemine başladı. Aşırı hızlı bir şekilde. ya gerçekten inanılmaz. Eğer aranızda 3 boyutlu yazıcıları aktif olarak kullananlar varsa şunun ne kadar inanılmaz bir hız olduğunu zaten az çok tahmin edebiliyordur. Ama hala en hızlı ayarında değilim. Şu an standart modunda yazdırıyor. Ve bakın o kadar hızlı ki laptopumun başı sallanıyor. Şimdi gideceğim bunu en yüksek hız ayarını alacağım. %166'yı aldım arkadaşlar. Baskımız henüz yeni başladı ve buna rağmen gemimizin alt tabakası Hemen oluştu. Ya bu kadar hızlı. Bu arada kronometre başlatmayı unuttum. Dur başlatayım. Gerçi bir dakika falan oldu başlayalı. Yine de onu üzerine ekleriz bittikten sonra. Şimdi dikkat ettiyseniz geminin her bölümünü aynı hızda yazdırmıyor. Biraz daha akıllıca ilerlemeye çalışıyor. Mesela özellikle iç bölümlerini yani dışarıdan görünmeyecek bölümlerini aşırı hızlı yazdırırken dış bölümlerinin üzerinden geçerken biraz daha yavaş geçiyor. Gerçi şu an bayağı hızlı gidiyor. Dur dış bölümüne gelsin de göstereceğim. Şu an iç bölümlerde olduğu için bayağı rahat rahat hızlı davranıyor. Lan laptopun ekranı düşecek neredeyse yerinden. Ya bir şey diyeyim mi? Hani bilmeyen birisi masada otursa şu an deprem oluyor falan zannet Der arkadaşlar bu nedir ya en son bu sallanma hissiyatını yarış simülasyonunda yaşamıştım. Bu arada arada boşlukları kesiyorum sizi çok bekletmemek için. Şu anda 4,5 dakika falan yazıyor kronometrede. Tabi biraz geç başlattık. 5,5 dakika diyelim biz ona. Yani kafadan en az 1 dakika ya da 30 saniyenin üzerinde zaman geçmiş olması lazım. Kalibrasyon süresini tabii ki de dahil etmiyorum arkadaşlar. Direkt olarak baskıya başladığı andan itibaren dahil ediyorum. Bu arada cihazın oldukça da güzel büyük bir ekranı var arkadaşlar. Dokunmatik, renkli. Buradan bütün bilgileri görebiliyorsunuz. Mesela şu anda %78'e gelmiş ve cihazın iddiasına göre 2 dakika sonra falan tamamen bitmiş olacak. Zaten baktığım zaman üst tarafı kapatıyor görüyor musunuz? Şu an tamamen Allah kahretmesin. <laughs> Arkadaşlar ders niteliğinde bir olay yaşandı. Normalde tabloyu uzun süreli kullanımlarda falan silmeniz lazım. Çünkü üzeri tozlanırsa eğer yapışma değeri azalıyor. E ben silmediğim için ve cihaz aşırı hızlı bir baskı aldığı için bir anda baskının ortasında gemi yerinden oynadı ve baskımız çöp oldu. Normalde millet böyle hata yaşansa videoyu bu kısımda keser böyle tekrar alır baskıyı falan ama ben hiç kesmeyeceğim arkadaşlar. Yani iyi oldu bir yandan. En azından ne yapmamanız gerektiğini görmüş oldunuz. Baskının son bozulan kısmını görmezsek aslında gemimiz de bitti sayılır bu arada. Yani çok ufak bir bölümü kalmıştı şuraya. Bir yuvarlak bir şey atacaktı. O kadar arkadaşlar. Zaten öyle çok aşırı kusursuz bir baskı da olmadı. Görüyorsunuz katmanlar falan baya bir belirginleşiyor aşağıya indiğinizde. Burada amaç cihazın tamamıyla hızını göstermek. Çünkü normal hızda baskı aldığınız zaman zaten neredeyse kusursuz düzeyde baskı alıyor diyebilirim. Normalde bilgisayara da öneme koydum. Bilgisayarda da aynı uygulamalar ama bilgisayara ihtiyaç bile yok arkadaşlar. O kadar güzel bir uygulaması var ki tüm işlemleri bunun üzerinden halledebiliyorsunuz zaten. Bakın ekranı da vereceğim yan tarafa. Burada basabileceğiniz bir sürü şey var. Bunlar başka tasarımcıların yaptığı tasarımlar. Bak şunu beğendim mesela görüyor musun? Mario temalı bir çerçeve gibi bir şey. Renkli. Evet böyle renkli baskılar alabiliyorsunuz. Zaten biraz önce gördüğünüz gördünüz cihaz otomatik olarak filament değişimi yapabildiği için renkli baskılarda hiçbir problem olmuyor arkadaşlar. Çok da güzel kategoriler var. Burada sürekli yarışmalar düzenleniyor. Mesela kutu oyunu, uzay temalı. Bak şu maske temalı olana giriyorum ve bunu yazdırmak istiyorum. Bak şurada yazdırma bölümü var. Buna tıkladığınız zaman istediğiniz herhangi bir boyutu seçebiliyorsunuz. Ben diyelim ki şu küçük olanı seçtim. 2.3 saat sürüyormuş. 2.3 saat de yine böyle bir baskı için bayağı hızlı bu arada. Yani normal 3 boyutlu yazıcılarda ben en ufak baskıları bir günde alan aldığımı biliyorum arkadaşlar. Yani öyle bir fark var arada aslında. Teknoloji bayağı gelişmiş durumda şu an. Buradaki bölümden istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Şu anda bende sarı, beyaz, kahverengi ve mavi renkler yüklü diyelim ki mavi rengi seçtim. İstersek tekrardan kalibrasyon yapabiliyor veya bunları kapatabiliyoruz. Diyelim ki kapatalım tekrardan kalibrasyon yapmasın ve yazıcıya yolladım arkadaşlar. Şu anda yazıcı da internete bağlı olduğu için telefonumdan otomatik olarak yollanıyor ve gördüğünüz gibi hiçbir bilgisayara ihtiyaç kalmadan, hiçbir kabloya falan ihtiyaç kalmadan direkt telefonumdan yazdırma işlemini başlatabiliyorum. Şu an yan yana olduğuma da bakmayın arkadaşlar. Dünyanın herhangi bir yerinde de olsam evimdeki yazıcıya yazdırma işlemini yollayabilirim. Bir gün sürecek uzun bir baskı mı alacağım. Ben eve gelene kadar durduğu yerde bassın. Zaten olası bir hata durumunda yazıcı kendisini durdurup size uyarı da gönderebiliyor. Yazıcının hemen yan tarafta kamerası da mevcut ve uygulaması üzerinden anlık olarak izleyebiliyorsunuz. Gerçi pek... Kaliteli bir kamera değil. Bayağı gecikmeli çalışıyor. 3 FPS'de falan çalışıyor ama bunun ana olayı o an baskı ne durumda onu görebilmek. Böylelikle kafanız rahat ediyor. Gidip kendi gözünüzle bakmanıza gerek kalmıyor. Şimdi yazdırma kolaylığı, uygulama kolaylığı falan belli olmuştur. ya yani akıllı bir yazıcı. Ama böyle boş konuşmakla işte hatalı baskı göstermekle falan bu işler olmuyor. Merak etmeyin. Bir sürü filament aldım ama bir sürü derken gerçekten de baya bir bir sürü. Yani mağaza açacağım neredeyse. Bazılarınız bir marka sponsor oldu da bu kadar ürün yolladı da herhalde reklam yapacağım falan zannedebilir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Baya şu rengi alayım, bunu alayım. Almışken şunu da alayım, bunu da alayım dedi ve eve bir kargo geldi. Hani böyle bir manzara oldu. Baya bir şey yapabileceğim bunlarla. Yaptım da hadi bakalım. Öncelikle ilk baskımız şu garip bıçağımsı şey. Tabi bıçak değil bu. Hani e, bu yazıcının üzerindeki baskıları kazıtmak için ne deniyor buna? Scraper. Bak yemin ediyorum Türkçesini unuttum. Şurada bir yerde yazıyor zaten. Tabii ki de bu metal bölümü yazıcıdan yazdırmadım. İçerisinden çıktı. Buraya vidaladım arkadaşlar. Geri kalan bölümlerin hepsini yazdırdım. Görüyorsunuz çift renkli bir baskı ve buradaki bambu hep yazısını inanılmaz kusursuz yazdı. Zaten yüzey de aşırı düz ama bunu beğenmedim. Niye? Çünkü yazıcının tablasını çiziyor. Bıçağı çok keskin o yüzden internette şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Bunu yazdırdım ve bu baya iyi. Çünkü görüyorsunuz jileti diğeri kadar keskin değil. Elimi bile hiçbir şekilde acıtmıyor ama yazıcının tablasındaki baskıları kaldırmak için gayet yeterli. Aynı zamanda böyle delikli delikli olduğu için çok bir filament harcamıyor ve bu parçanın keskinliği azalırsa çıkarıp yenisini yazdırıp takabiliyorsunuz. Hatta bunun kabı falan da var böyle. Çekiyorsunuz sürekli alttan yenisi geliyor onu da yazdırdım. Mesela beni şaşırtan şeylerden birisi baya normal flüt bastım. Tabi diyeceksiniz ki bunun delikleri nerede sonuçta gerçek flütte böyle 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 yapıyoruz. Bu da nasıl bir anlatma şekli ya böyle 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 yapıyoruz diye mi anlatılır yani. Neyse ama bizde o deliklerden yok arkadaşlar. Onun yerine bakın şöyleli bir model bastım. Böyle bir şey. Sadece biraz hızlı ayarda bastırdığım için görebilirsiniz. Böyle çok hafif katmanları hissedebiliyorum arkadaşlar. Biraz daha yavaş bastırsaydım muhtemelen buradaki katmanlar hiç belirgin olmayacaktı. Normalde eski 3 boyutlu yazıcımda birazcık hızlı yazdırmaya kalksam hemen şurada bozulmalar kendisini baya bir hissettiriyordu. Yani şu flütü bu parçadan 100 kat falan daha hızlı yazdırmış olmama rağmen bayağı bir az belli ediyor. Kardeşim bu ne böyle niye bu kadar kocaman kale bastın derseniz aslında bu işe yarayan bir parça. Yani içerisine zar atıyorsunuz ve zarı otomatik karıştırmış oluyor. Yani şöyle sallayıp atmaktansa bunu atıyorsun direkt. Ben biraz kutu oyunlarını falan severim. Böyle değişik değişik kutu oyunlarım vardır. O yüzden böyle bir şey basmıştım Ender 3 ve 2'de ama artık bu yazıcı ile birlikte kutu oyunlarıma daha güzel şeyler basabiliyorum. Mesela bu Uno kutusu gibi. Hayatınızda bu kadar havalı bir Uno kutusu gördünüz mü arkadaşlar. Bu nedir ya? Bakın bunda tamamen renkli bir baskı yaptım. Üzerinde sarı renk var, kırmızı var, siyah var. Mermer filament var ki bunun yüzeyi ya inanamadım kaliteye. Şöyle özellikle ışığı tutacağım. En ufak bir katman pürüzü yok arkadaşlar. Ya o kadar pürüzsüz bir yüzey var ki burada. Tamamen fabrikadan çıkmış bir ürün gibi görünüyor. Sadece şu yan tarafını ben vidaladım. Onun dışında her şeyini yazıcı yazdırdı arkadaşlar. Bakın Hissiyatı da baya iyi bu arada. Uno oynayacağınız zaman böyle açıyorsunuz ve kartların içeride durabilmesi için ayrı bir bölümü daha var. Oyununuzu bu şekilde oynadıktan sonra tekrardan buradaki bölüme yerleştirip kutunuza koyup kapağını kapatabiliyorsunuz. Ama durun elimde daha havalı şeyler de var arkadaşlar. Mesela bu sefer renkli bir baskı almadım ama yine de böyle hafif derinlik hissiyatıyla üzerinde monopol yazıyor. Çünkü monopolinin aslında kart oyunu arkadaşlar. Bu üzerinde kullanım kılavuzumuz var. Kartlarımız iki farklı bölümde bulunuyor. Bu da oldukça hoşuma giden bir kutu oldu. Hissiyatı falan yine bayağı iyi. Bu tarafa getirip iyice kapattığımız zaman kendisi açılmıyor. Ya kartların düşebilmesi falan mümkün değil. Şöyle alt taraftan tırnağınızla kaldırıp açtığınız zaman tamamen açılıyor. Renkli baskı alabilirdim bunda da ama açıkçası pek uğraşmak istemedim. Yani zaten renksiz alayım geçim daha hızlı olsun dedim. Dikkat ettiyseniz böyle kutu oyunu gibi bir hobiniz varsa bu yazıcı inanılmaz işinize yarıyor arkadaşlar. Zaten yazıcıdan bastığım en büyük şey de yine tamamen bununla ilgiliydi. Tabii ki de bu kutuyu basmadım yani. Bu kutu oyunumuzun kendisi ama şu şekilde içini açtığım zaman ve şu üzerindeki kağıtlarını oyun bölümünü falan kaldırdığım dığım zaman göreceksiniz Abi bu nedir ya? Bunun içerisinde gördüğünüz tüm kutular arkadaşlar bu yazıcıyla bastım bayağı uzun bir baskıydı. Ama o kadar güzel oldu ki oyunumuzla alakalı tüm parçalar buradaki kutuların içinde. Normalde ahşap filament kullanacaktım ama normal kahverengi filamentle de oldukça güzel göründüler ya tıpkı ahşap kutu gibi görünüyorlar. Birbirinden farklı bir sürü parçadan, bir sürü kutudan oluşuyor. Mesela buradaki kutumuzda yine tamamen farklı bir tasarım oyuncu kartlarımız var arkadaşlar. Yan tarafta nesneleri kolay alabilmeniz için güzel bölümlerimiz var. Her birinin içinde farklı farklı bölümler var. Ya buna yaklaşık abartmıyorum 2 kilo falan filament gitti belli oluyordur zaten. Biraz maliyetli kabul ediyorum ama böyle bir şeyi dışarıdan satın alamıyorsunuz. Yok yani. Kutu oyunları için böyle içine takabileceğiniz parçalar satanlar var. Ama bununki kadar detaylı olan bu kadar güzel görünenleri maalesef ki yok arkadaşlar. İşte bu 3 boyutlu yazıcı sayesinde bunları basabiliyorum. Yani içlerinden en beğendiğim kutuyu göstereceğim size. Bakın bu parça arkadaşlar hem inanılmaz güzel görünüyor hem de bayağı bir işlevli lan düştü ya. Niye sabit durmuyor düşüyor? Çünkü aslında bu kutuları bir dizip oynuyorsunuz. Yani seni dizme olayından da kurtarıyor. En son işimiz bitince şunları da koyuyor, kapatıp geçim Lan o kadar ağır ki yani anlatamam. Yazıcıyla aldığım büyük ve işlevli parçaların bittiğini düşünüyorsanız baya bir yanılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü elimde aşırı garip ama bence aşırı kullanışlı bir şey var. Bunu iki parça halinde yazdırdım. Altına ayrı yazdırıyorsunuz. Üstüne ayrı yazdırıyorsunuz. Sonrasında takıyorsunuz ama şu üst kısmını tamamen tek parça alıyor arkadaşlar. Bakın tamamen hareketli. Bu mini bir kitaplık arkadaşlar. Mesela herhangi bir kitabınızı alıyorsunuz çok iyi izleyin. Şöyle yaklaştırıyorsun ve geçirdiğin zaman kitabın dik bir şekilde burada duruyor. Aşırı havalı değil mi? Bak dürüst olun çok güzel değil mi? Bak kitabı okumak istediğin zaman da tekrardan şuradan çıkarıyorsun ve bu kısım aşağıya iniyor. Şöyle taktığın zaman da yine dik bir şekilde durabiliyor. Boyut hiç fark etmiyor arkadaşlar. Tüm boyutta kitapları rahatlıkla tutabiliyor. Hiç yönüne bile bakmanıza gerek yok. Yani direkt getirip... Şöyle geçirdiğiniz zaman işlem tamam. Şöyle aşırı kalın kitaplarda bile hiçbir problem çıkmıyor arkadaşlar görüyorsunuz ama Birazcık küçük bir şekilde bastığım için yer bitti. Normalde bunu daha genişle basabilirdim. Veya birkaç tane basıp yan yana birleştirip daha büyük bir kitaplık da elde edebilirdim. Şu haliyle masaya birkaç tane kitabınızı böyle koyacaksanız 10 numara 5 yıldız baskı. Şimdi size mermer ve altın filamentle bastığım en güzel şeyi gösteriyorum. Ya bu nedir abi? Parıl parıl parlıyor lan. Gerçek altın gibi bu ne ya? Arkadaşlar Allah aşkına şuna şöyle uzaktan bir bakar mısınız? Ya gerçekten de mermerin yanına... Böyle altın gibi parlayan bir nesne takmışım gibi. Tamam hani yakınlaştığın zaman tam altın olmadığı belli oluyor da. Masanızda inanılmaz güzel bir süs. Bu böyle işte antik Roma'dan falan kalma heykeller gibi. Hani bir müzede falan göreceğiniz bir heykel gibi. Çok güzel de felsefi bir anlamı var. Aslında hani herkes bir gün ölecek, işte ona göre yaşa falan tarzında bir heykel. Şöyle biraz yüzey kalitesine falan bakıyorum neredeyse hiç belli olmuyor. Bakar mısınız arkadaşlar ya o kadar pürüzsüz ve güzel görünüyor ki yüzeyi. Ve sıkı durum bu heykele çok güzel uyacak. Başka bir şey daha bastım. Hayatınızda görebileceğiniz belki de en garip saat. Yine mermerle altın filamenti karıştırdım. İşin güzel tarafı bu saat gerçekten de çalışıyor. Bakın arka tarafını kaldırıp size mekanizmasını göstereceğim. Zaten kutu açılım bölümünde görmüştünüz. Direkt saat mekanizmasını buraya takıyorum ve şöyle çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi akrep ve yel kovanımız hareket ediyor. E kardeşim bu ne biz burada saati nasıl anlayacağız? Çok basit şurada gördüğünüz çizgi aslında yukarı aşağı hareket ediyor. Diyelim ki bu onun üzerine gelirse saat 10 olmuş oluyor. Alt taraftan da zaten yelkovanı görüyorsunuz. Diyelim böyle çıktı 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 çıktı. Bak şu anda saat ne? 12. Hatta 12'ye 5 var. Bunun ikisini özellikle yan yana koyduğum zaman inanılmaz derecede birbirine uyuyor. Ve bence çok güzel bir dekor oluyor arkadaşlar. Hani zaten zamanın geçmesiyle alakalı felsefi anlamı olan bir heykel. Yanına da buna uygun bir saat basmış oldum. Öyle evinize çok güzel dekorlar, işe yarar parçalar da basabilirsiniz. Ama bunun favori dekorum olduğunu düşünüyorsanız daha da favori bir baskım var. Bu baskıyı gerçekten de çok seviyorum. Bayağı detaylı ve güzel bir baskı. Ne olduğunu bazı arkadaşlar direkt olarak tahmin etmiştir. Bu CS'de oynadığımız Dust2 haritasının... 3 boyutlu bir kopyası. Şöyle haritanın gerçeğiyle yan yana koyacak olursam zaten görebilirsiniz. birebir aynısı ve inanılmaz derecede detayları var. Görüyorsunuz oyundaki her bir kutu, her bir nesne hatta arabalara kadar burada yazıcı bu detayları kusursuz şekilde basmış. Tabii hepsi tek renk mermer filament olduğu için görünmesi birazcık zor olabilir. Şuradan mesela duruyorsun tüneli kontrol ediyorsun. Bak iyice yakına geleceğim. Tünelin girişini falan görüyor musunuz arkadaşlar? Ya bu nedir abi ya? Bak bu da B'deki araba. Bak buradan gidiyorsun. Long'u kesiyorsun. Şuradan kapıyı kesiyorsun. Burada mesela alttan saklanıp sniper'la şuraya bakıyorsun falan. Bazı uyanık arkadaşlar buradan geliyor. P90 şuraya dalıyorlar. Rus arkadaşlar da rush me rush me falan deyip buraya geliyorlar falan. Böyle yani bakması baya bir keyifli. O yüzden favori baskılarımdan bir. Tamam bu daha güzel görünüyor ama bu da yani eski CS'cilerden olduğunu benim için oldukça keyifli. Yine mermer filamentle bastığım kocaman bir baskı zaten ne olduğu belli oluyor. E, kalemlik. İçerisinde bayağı bir kalem oluyor. Dört farklı bölümü var. Yine neredeyse tamamen kusursuz bir baskı elde ettim. Ve yine şuradaki iki parçayı uyumlu üçüncü bir parça olmuş oldu. Yan yana koyduğum zaman hepsini tamamen set gibi duruyorlar arkadaşlar. Bunu da hızlıca geçeceğim. Çünkü daha var. Bak böyle bir şey bastım. Bu çiçek sulama şeysi. Tamamen beyaz filamentle bastım arkadaşlar. Yine buradaki yüzeyleri görüyorsunuz. Sadece şu alt tarafta destek koymadım ve hızlı bastığım için Böyle hafiften aşağıya kaydırmalar yaptı. Alacak o kadar. Yani yine de işlevli bir parça. içerisine su koyuyorsunuz. Hiçbir şekilde sızdırmıyor. Ve böyle çiçeklerinizi sulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da koyalım. Yine işlevli bir parça ama aslında pek beğenmedim. Yani o yüzden kullanmıyorum. Bu bir cüzdan arkadaşlar. Bakın atlık çubuğu çekince kartlarınız otomatik olarak açılıyor. İsterseniz tekrardan kapatabiliyorsunuz. Böyle kilitleyince kartlarınız düşmüyor. Bir de bozuk para yeri var falan ama hani kullanmam yani. Çok fazla kalın çünkü cepte. Pek duracak gibi bir şey değil. Baskı güzel. Sadece biraz daha ince olan bir modeli vardı. Keşke onu bassaydım dedim. O yüzden bunu ben açıkçası kullanmam. Aşırı sık kullandığım ve çok beğendiğim bir şey göstereyim. Bu bir kitap ayrıcı arkadaşlar. Ve görüyorsunuz tamamen renkli bir baskı. Sarı renk var, mavi renk var, siyah renk var. Bunları aşırı iyi bir şekilde karıştırmış. O kadar iyi karıştırmış ki. Ya normal iki boyut yazıcıdan basmışım gibi görünüyor. Şimdi size renkli baskılardan en bayıldığım baskıyı göstereceğim. Bunu normalde sadece birkaç farklı filamentle basmış olmama rağmen o kadar gerçekçi görünüyor ki arkadaşlar ya şuna bakar mısınız ya? Ve iki boyutlu falan değil bayağı çıkıntılı bakın ayın üzerindeki kraterler falan dokunduğunuz zaman hissediyorsunuz. Böyle bir tablo falan satılıyor mu görmedim ya bunu ancak üç boyutlu yazıcıyla bastırabilirsin herhalde. Ayrıca bu baskıyı çok beğendiğim için şöyle bir ayakla bastım arkadaşlar buna ve şu şekilde al Alıp yerleştirdiğim zaman masamda bence çok güzel bir süs oluyor. Misal bak öbür bastığım renkli baskılardan da anlamışsınızdır. Baya böyle aslında iki boyutlu yazıcıdan bir kağıda renkli çıktı almışsınız gibi yazdırabiliyor bu. Yani bence çok başarılı. Artık yavaş yavaş son baskılarımıza da geliyoruz şükür yani hiç bitmeyecek zannettim. Bak baya eğlenceli bir şeyler sakladım sona. Bu oyuncak bir bıçak arkadaşlar. Aslında stres çarkı tarzında bir şey. Böyle yukarı aşağı yaptığınız zaman otomatik olarak açılıp kapanıyor. Hissiyatı falan aşırı iyi. Elinizde mekanik bir şey tuttuğunuzu hissedebiliyorsunuz. Tabi hiçbir şekilde acıtmıyor. Bu tamamen dediğim gibi böyle aç kapa aç kapa yapıp eğlenmek için. Baksanıza şuna çok iyi değil mi ya? Son olarak elinizde sürekli oynayacağınız buna benzer bastığım bir şey de şu tuş. Bakın basınca üzerindeki çark dönüyor ve çok güzel bir ses çıkarıyor arkadaşlar. Hatta isterseniz bu çarkı elinizle de döndürebiliyorsunuz. Sesi dinleyin. Aşırı iyi. Çok iyi. Bunun bu kadar iyi olmasının sebebi içerisinde aslında gerçekten de çalışan bir mekanizma var arkadaşlar. Biraz da Karmaşık mı? Ha. Şimdi mekanizmaya daha detaylı bakın. Bu alttaki şeyi ittiriyor buradaki. Çarkı döndürüyor bu. Bunu durduruyor falan. Elimle döndürünce de bu sesin çıkmasını sağlıyor. Hatta bu gibi 3 boyutlu yazıcılarla biraz uğraşıp gerçekten de çalışan mekanik saatler basanlar bile var. Tabi onlar biraz büyük projeler. Yani birazcık uğraşmanız lazım. Şimdi burada baskı kalitesini övdük şey yaptık falan ama benim için tabi ki de bu baskıların en önemli kısmı arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde basabilmem. Ya bilgisayardan tek tuşa basıyorum. Yazı yazıcıya gidiyor. Filament biterse otomatik değişiyor. Tabii ki hala iki boyutlu yazıcılar kadar problemsiz değiller. Ama yani şu an bu seviyedeyse muhtemelen 3-5 seneye ne olurlar hani bir şey söyleyecektim hayal bile edemiyorum. Teknoloji çok hızlı gelişiyor arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de ürünle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında bilirsin diyorum. O zaman ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.